Değerli hemşehrilerim, bu konuda 365 gün 24 saat, 24 saat çalışacağıma namusum, şerefim üzerine söz veriyorum. Sizlerin, hepinizin sağduyusuna güveniyorum. Hür iradenize, ahde vefanıza, vicdanınıza güveniyorum. Tüy bitmedik yetimin hakkını yemedim, yedirmedim, yedirmeyeceğim de.
Hoş geldin başkan, büyük başkan.
Birileri gibi Harun gibi gelip Karunlaşmadım. Zenginleşmedim. Birileri gibi Musa gibi gelip Firavunlaşmadım. Firavunlaşmayacağız, Karunlaşmayacağız, siyaseten zenginleşmeyeceğiz. Temiz, dürüst, açık ilkeli siyaset için halka hizmet, hakka hizmet prensibiyle yeniden yola çıktığımızda tecrübelerimizle, misyonumuzla, vizyon projelerimizle fakir fukaranın, garip kurabanın, köylümüzün, kentlimizin, engellimizin, emekli, dul, yetim, işsizimizin, emekçimizin, gencimizin, yaşlımızın, hanım kardeşlerimizin, öğrenci ve öğretmenlerimizin, esnafımızın, tüccarımızın, memurumuzun, sanayicimizin sorunlarını ve çözüm yollarını biliyoruz ve hepsini birer birer çözeceğiz inşallah. Sizler de benim her şeyimsiniz, bizim her şeyimizsiniz. Hizmetkarınız olmaya talibiz. Dün bu hizmetleri beraberce gerçekleştirdik. Gelecek nesiller için de yarınlarda da daha büyük işler başaracağız. Bu dünyada da, ahirette de inşallah, mahşer gününde de sizlerle beraber sevgili Peygamberimizin Liva-i Hamd'ın sancağı altında hep beraber olacağız inşallah. Değerli kardeşlerim,
Gurur duyuyor. Çeltikler seninle gurur duyuyor. Çeltikler seninle.
Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Mahalli idareler seçimine 75 gün gibi kısa bir süre var. Başarıya ulaşmak için, zafere varmak için çok çalışacağız. Gece gündüz uyumadan çalışacağız. Kapı kapı dolaşacağız. Çünkü zafer inananlarındır. Önümüzdeki süreyi çok iyi değerlendirmeliyiz. Allah'ın izni ve yardımıyla boşluğa, gevşemeye, rehavete izin vermeyeceğiz. Azmetmek, çalışmak, gayret etmek, herkese teker teker, birer birer ulaşmak, herkesle teker teker, birer birer tanışmak ve herkesle kaynaşmak için takdir siz değerli hemşerilerimizin yardım ve himaye Cenab-ı Allah'tandır.
İnşallah. Ve ben buradan diyorum ki istikamet üzere hak yolunda yolcu oluruz. Yolcu oluruz. Yanınızda yolcu oluruz. O da olmazsa bu yolda kurban olur. Yolların sonunda mahşerde buluşuruz.